Ben başlayayım mı? Evet arkadaşlar, tekrardan merhaba. Biz Trakyalı Gezgin Balıkçı olarak bugün de ilk dev trofeleri aldığımız yerdeyiz. Ömer arkadaşım ben orada. Salim dayım, Ozan, İsmail arkadaşımız, Mehmet dayımız da burada bizimle. Bugün 6 kişilik bir akşam suyu yapacağız bakalım. Şansımız artık kısmetse ne çıkarsa.
Kim o?
Yılların balıkçısı burada Ömer.
Selamünaleyküm. Hayırlı günler arkadaşlar.
Salim dayım da burada aynı şekil. Her zamanki misafirimiz.
Bak. Daha ilk atışta bunu çıkardım sudan.
Çok iyi.
Arkadaş ben de poşet çıkardım.
Yani diğer balıkçı arkadaşların elimizden gelen <laughs> malzemeleri burada.
Neyse orada. O ne be? Kaşık bak.
Kaşık bırakmışlar. Parlak güzel bir kaşık.
İş yapar mı?
Yapar. Vibrasyonlu.
Tamam.
Evet arkadaşlar, tekrardan yerimizi aldık. Oltalarımızı atmaya başladık. Bakalım. İnşallah güzel bir balıklarla size süsleriz. Ömer, senin söylemek istediğin bir şey var mı arkadaşım? Evet, Ömer arkadaşım şu an stresli.
Dur lan, hep beraber gideceğiz, bekle.
Balık yakalamadan şu anda Ömer'le konuşulamıyor. Eğer ilerleyen saatlerde balık yakalarsanız Ömer'in o muhteşem gülüşünü tekrardan yapışını göreceğiz arkadaşlar. Dediğim gibi aynı şekilde bugün 6 kişilik bir ekipteyiz. Yine büyük trofeleri yakaladığımız yere geldik. Bakalım.
Yavaş abi, sen o oltayla sanki bir şey tutamayacak gibi geliyor ama.
Rastgele diyelim. Balıkta görüşürüz arkadaşlar. Kapat. Evet arkadaşlar. Koy değiştiriyoruz şu anda. Tekrardan gidiyoruz. Önceki yakaladığımız yerlere doğru gidiyoruz. Siz de görün istedik yerleri. Takıldı. İşte bunun da burasını sevmiyorum. Tamam. Tamam. Aşağı doğru gel. Şöyle arkadaşlar. Önceki sezon geldiğimizde su buralardaydı. Çok aşırı derece bir kuraklık var. Barajda, yani olduğumuz barajda su gitmiş arkadaşlar. Geçen sene buralarda kaşık bırakmasına doğru bakarsanız denk gelirse göstereceğim. Ağaçlarda hep kaşık kaldıydı. Her yer çalılık arkadaşlar.
Geldi. Şöyle arkadaşlar, görüyorsunuz. Çok güzel bir barajda, çok ağaçlık, çok otluk yer. Bakalım Ömer'le İsmail arkadaşımız eski yakaladığımız yere geçti. Ben de şimdi oraya gidiyorum. Devam ediyoruz. Bak, buralar hep suydu. Hep suydu buralar. Gittiğimiz yollar yani yol değil arkadaşlar. Ama manzarası güzel, seviyoruz.
Abi. Burada.
Evet, her zamanki gibi balıkçı karşısında her zamanki gibi. Şu an moralleri bozuk. Balık tutamadığı için aranıyor. Aranıyor şu arkadaş var ya. Evet arkadaşlar. Biz atışa geçiyoruz. Siz de izlemeye devam edin. Balıkta görüşürüz.
Sok sok sok.
Gel gel gel. Gel. Bırakma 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 almadı. Tamam aldım. Aldım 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 aldım.
Aslanım benim.
Aldım aldım.
Koçu bırak. Tamam.
Aldım. Ha ha.
Bırak sen de.
Yürü be.
Helal sana be.
Evet arkadaşlar.
Ya. Aslanım benim.
Bak bakayım arkadaşım. Fotel olmadan senin işin olmuyor.
Olmuyor. Şapkayı takacağım illa ki.
He, şapkayı takacaksın abi.
Dur abi.
Aslanım benim be.
Arkadaşlar bir saniye.
Abi ekmeği boğazıma dizdim be.
Tutar mısın bunu canım? Tutarım abi. Tut abi. Çıkalım şöyle düze.
Oh. İsmail arkadaş gene yiyor orada. Hiç durmuyor arkadaş ya. Üh be.
Abi. 4 kilonun üstünde yani.
Of çok iyi be. O koşuşum nasıl? Ama koşmam nasıl?
Ben taşıdım.
Bana bunu söyle.
Dayı bir bul dayı.
Koşmam nasıl kardeşim?
Bak çıktı ağzından zaten, kendiliğinden çıktı.
Eh.
Vereyim mi tartıyı? Dur oğlum dur.
Dur.
Bir ip bul be dayı.
Abi uzun süreden beri beklediğimiz bir turnaydı. Ömer. Ömer.
Hissettim tabii, nasıl vurdu, yakında vurdu.
Ömer. Annem ne yapıyorsun, ne bakayım?
<laughs> Keyif. Ne yapayım ben?
Çok iyi be. <laughs> Hop.
Dur ya. Ya bir ip bulun bana be.
İp bulsanıza. İp bulun abi.
Zaten yarım saat aramızda ip. Balığı yıkıyoruz. Sonra geliyoruz.
Abi çok iyi be, baksana.
Çek pis ellerini be.
Süreyim dur be.
Dur amına. Şurada amına.
<laughs> Kızar ekmeği hala bırakmadı. Aldım diyorsun balığı, hala ekmeği bırakmadı. Hala yiyor.
Hayır be.
İsmail poz ver bakayım.
Korkuyor bu da balıktan. Abi Mehmet dayı yani ipler nerede?
Al bakayım.
Bir dakika. İp. Uzun ip.
İsmail'in balıkla imtihanı.
Ozan geç bir karşıya.
<laughs> İsmail alamıyor.
Gel baba.
<laughs> Oğlum alsanıza şunu. Sepeti getirin abi, sepetin içine at.
Dur bir yıkayalım, getir. İsmail. Livarı getirsene Ozan.
Aslanım benim be. Heh. Abi uzun süreden beri çok bekledik. Gene balıkçı.
Buradayız. Sektördeyiz. Rahat olun. Aç abicim.
Mehmet Agam mı taktırdı galiba gene. Mehmet dayım taktırdı.
Al Mehmet dayı, takalım senin oltanın ucuna. Nasıl, iyi mi?
Salim Ço. El salla. Evet arkadaşlar. Şimdilik sepetimize koyuyoruz.
Birazdan tartacağız.
Birazdan tartacağız arkadaşlar. Bir yıkansın. Balıkta görüşürüz. Yıkayın. Yıkattır bakayım tutunu.
Aslanım benim. Geç geldi ama iyi geldi.
Güzel güzel.
Evet, tartıyı alalım. Evet, gel. Süper bir turna aldık.
Aldık. Daha adamsın.
Süper süper. Bir dakika canım, heyecanlanma. Şöyle göstereyim.
Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar.
Yine çok tatlı. 4 kilo ve üstünde ben kendime göre
3,5, 3700 civarı falan diyorum ben.
4 kilonun üstünde iyi bir balık.
Bakalım.
Yani ortalama 75-80 santime yakın.
Enseye bakacak yemesek de.
Şu bak. Benim ellere bakın.
Dört parmaktan geniş yani arkadaşlar.
Açtık mı?
Açtık.
KG'de mi?
GG'de.
Evet, KG'de.
Dur anne. Dur.
Gel abi, burasını yakın çek. Bak şuradan. Tutar mısın canım balığı?
Ya çelik nereye koysam ben?
Şuradan ipten takıyoruz bakın.
Çelikten şey yırtmasından değil yani.
Bakıyoruz. 3300 gram. Küsuratı boş ver. 3300 gram.
Ben dedim 3500 var dedim ama. Güzel balık.
Süper.
Balıkta görüşürüz arkadaşlar.
Balıkta görüşmek üzere diyoruz.
Rastgele.
And it goes. Slim Shady, yes, I'm the real Shady. All you other Slim Shadys are just imitating. So won't the real Slim Shady please stand up?